Mahlas, bir şairin asıl adından başka edebiyatta kullandığı isim. Mesela Fuzuli'nin asıl adı Mehmet'tir, Nef'i'ninki Ömer'dir, Nabi'ninki Yusuf'tur, Nedim'inki Ahmet'tir, Ziya Paşa'nınki Abdülhamit'tir, Namık Kemal'inki Muhammed Kemal'dir, Hamid'inki Abdülhak'tır. Fatih Sultan Mehmet Avni, ikinci. Beyazıt Adli, Kanuni Sultan Süleyman Muhibbi, birinci. Ahmet Bahti, ikinci. Osman Farisi, üçüncü. Ahmet Necip, ikinci. Mahmud Adli mahlaslarını almışlardır. Şiirlerinde kendi adlarını mahlas olarak kullananlar da vardır. Ahmet Paşa, Taşlıcalı Yahya, Şeyhülislam Yahya gibi. Asıl adı Mehmet Agah olan Yahya Kemal, müstear adının Kemal'ini gazellerinde mahlas olarak kullanmıştır. Bakınız Taç Beyit Tehallüs. Mahlas Beyti. Gazellerde şairin adı bulunan beyit, bakınız Taç Beyit.